Milli Eğitim Bakanlığı koronavirüs nedeniyle uzaktan eğitim modeline geçti. Peki bu model nasıl işleyecek? Öğrenciler derslere nasıl ulaşacak? İşte yeni model.
Koronavirüs nedeniyle okullar tatil edildi. 23 Mart'tan itibaren de uzaktan eğitim modeline geçilmesi kararlaştırıldı. Uygulama Türkiye için ilk olacak. Yaklaşık 18 milyon öğrenci ve 1 milyon öğretmen planlı bir şekilde uzaktan etkileşime girecek.
Uzaktan eğitim programı eba.gov.tr adresinden gerçekleştiriliyor. Siteye ilk girişte şu andan itibaren 23 Mart tarihinde başlayacak programa ilişkin bilgilendirme mevcut. Siteye ise 3 farklı kategoride giriş yapılabiliyor. Öğrenci, öğretmen ve veli girişleri. Bunların her birinin ise farklı içerikleri mevcut. Sitede kimlik doğrulama sistemi de mevcut. Bu sisteme TC kimlik numarası ve şifreyi yazdığınızda internet sitesine rahatlıkla giriş yapabiliyorsunuz.
Uzaktan eğitimde öğrenci ya da öğretmen soru sorabilecek, cevaplar da yazılı olarak verilecek.
Öğrencilerin en çok kullanacağı bölümlerden birisi ise dersler ve sayfam bölümü. Bu bölümde öğrenciler geçmiş dersleri tekrarlayabilecek, binlerce soru arasından istediği soruları çözebilecek ve eksiklikler de sistem tarafından kendilerine sunulacak. Öte yandan takvim ve etkinlikler de EBA uygulamasından öğrencilere rahatlıkla ulaştırılabilecek.
Kullanıcıların tamamına bütün operatörlerden 3 GB ücretsiz internet hizmeti sunulacak.
EBA uygulamasında aynı zamanda 1600'den fazla da ders içeriği bulunuyor. Öğrenciler ders kitaplarındaki QR kodları telefonlarına okutarak aynı ders içeriğine internet sitesinden de ulaşabiliyor. Aynı zamanda internet sitesindeki QR kodu da yine telefonlarına okutarak sisteme hızlıca giriş sağlayabiliyor.
Uzaktan eğitim sadece EBA'dan değil, televizyondan da takip edilebilecek. EBA içerikleri TRT'den yayınlanacak. Her sınıf için eğitim saatleri önceden belirlenecek. Veliler de EBA uygulamasıyla çocuklarının performanslarını yakından izleyebilecek.